Yakışıklı birisi varmış tarihte. Süleyman adında bir zat, evliyadan kabul ediliyor. O zamanlar biraz gençmiş. Bir kadın buna göz koymuş. Bir kervanda beraber gidiyorlar. Ekseriyetle erkekler kadınlara göz koyar da bunun bazen tersi olabiliyor. Kervanda giderken kadının gözü sürekli onda ve bir fırsat arıyor. Bir yerde mola veriyorlar akşam. Çadır kuruyor herkes kendisine ve bu zatın bir arkadaşı var yanında. O da bir şey için dışarıya çıkıyor. Bu zat çadırda yalnız kalmış. Kadın aradığı fırsatı bulmuş ve hemen gelmiş. Kendisini teklif etmiş. Bu Allah dostu insan birdenbire öyle bir hareket yapmış ki kadın şok olmuş. Adam bağırmaya başlamış. Seni bana şeytan gönderdi diye. Seni bana şeytan gönderdi. Bağırıyor. Kadın sessizce söylüyor. Çünkü suç gizli işlenir. Bu ise bağırıyor. Seni bana şeytan gönderdi. Kadın diyor, bu deli midir, nedir? Benim gibi güzel bir kadın kendisini teklif ediyor. Yaptığı harekete bak. Kadın gidiyor, rezil olmamak için hemen uzaklaşıyor oradan. Biraz sonra bu zatın arkadaşı geliyor. Bu zat ağlıyor. Başına gelen bu olayın tesiriyle. Hayaya bakın. Ekseri böyle durumlarda kadınlar ağlar. Nasıl bir haya. Bir suç işlemediği halde ağlıyor. Arkadaşı görünce onu, hayrola diyor, neden ağlıyorsun? Bir 5 dakikalığına bir yere gittim geldim, bu arada ne oldu ki? Başından geçen olayı anlatıyor. Bu sefer arkadaşı başlıyor ağlamaya. Bu zat ona diyor ki, hadi benim başıma böyle bir olay geldi, ben ondan dolayı ağlıyorum. Sana ne oluyor be adam? Sen niye ağlıyorsun? Arkadaşı diyor ki, senin başına gelen benim başıma gelseydi ben kendimi kontrol edemezdim. Ben de kendime ağlıyorum. Senin başına gelen benim başıma gelseydi ben kadının teklifini kabul ederdim. Ben de kendime ağlıyorum.